Aklınızdaki kişi günün enerjisinde bir bitiş, bir sonlanma hissediyor. Bu sonlanmayı yaşamak zorundayız. Çünkü ikimizin de olgunlaşabilmesi için, belki bu ilişkinin daha fazla ileriye taşınabilmesi için biraz ayrı kalıp düşünüp mücadele etmemiz ve olgunlaşmamız gerekiyor diyor. Hislerinde bugün bir uzaklaşma, bir yenilenme ve olgunlaşma isteme süreci var. Bu bir ayrılık veya tekrar birleşme de olabilir. Ama bu bir tam bitiş de olmayabilir. Çektiğimiz uzun videolarda bunu daha detaylı bir şekilde yorumlarız. Ve ne söylüyor ona da bir bakalım. Enerjiye uyumlanmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmam. Sanırım birbirimize hiç uygun değiliz. Kendi yolumuza bakalım ya da arkadaş kalalım. Bir kart daha seçmek istiyorum aklınızdaki kişi için. Bu ilişkinin sonucu ne olur? Dediğim gibi detaylı olarak da bakacağım. Evlilik kartını verdi bu ilişkinin.